Evet, yeni bölümümüzden merhaba. Ee, Bager yine bize açıklama yapacak. Evet Bager.
<laughs> Merhaba.
<laughs>
Ee, yine orta format serisinden devam ediyoruz. Bir önceki bölümde duyurmuştum aslında. Ortaformat nokta org adresinden de bilgi alabilirsiniz. Bize e, fotoğrafından, fotoğrafın dışından kişiler olarak fotoğrafla alakalı rastgele kelimeler verdiler. Biz de eğleniyoruz. Evet. Ben kelimemi seçtim.
Nedir abi?
INFLUENCER.
Oo, ben de seçtim. Fotoğrafçı. <laughs>
Aa, çok güzel. Hmm.
INFLUENCER, fotoğrafçı.
Yani şey çok ilginç tabii, yani fotoğrafçıların şeyiyle, yani çekilenle çeken aslında buradaki şey. Niyetlerinin kesişmesi, yani atıyorum ben ünlü biri değilsem çeken kişi daha önemli oluyor. Çeken o kadar şey değilse, yani ben daha ünlüysem ben önemli oluyor. Yani şey gibi düşün. Yani ben sokaktaki rastgele bir işte köpeği çektiğim zaman ben daha fotoğrafçı olarak e, eseri koyuyorum. Ama influencer'ın fotoğrafını çektiğim zaman influencer eser sahibi gibi oluyor. Değil mi? Bir garip oradaki denge.
Evet aslında. Yani sanki o yüzden mesela buradan şu da çıkıyor değil mi? Fotoğraf sanatı daha böyle ünsüzlerle mi icra edilir?
Ünlülerle çekilen fotoğraflar başka bir kategoriye giriyor. Ara Güler'in var çünkü öyle serileri. Ara Güler de ünlü biri olduğu için e, onları sergilemek farklı bir şey oluyor ama e, genelde bir fotoğrafçı, yani influencer'la çalışmak da ilginç bir şey tabii. Influencer da zor ve ilginç biri. Yani eminim farklı, bir sürü farklı şey var. Çünkü orada şeye giriyor yani kimin esere kim karar verecek? Çünkü şunu düşünüyorum. Şimdi çekti bir fotoğrafçı, bir influencer'ın fotoğrafını çekti. Fotoğraf, fotoğrafçı için muhteşem, influencer için çok kötü. Ne olacak?
Vallahi influencer yayınlamayacak. Kendi <laughs> influence ettiği sosyal medyasından ama fotoğrafçı sergisine koyacak.
Evet. Ya kavga çıkar mesela. Değil mi?
Çı- çıkar mı?
Çıkar çıkar yani. Şu hakları kimde mesela, nasıl bir sözleşme yapıyorlar? İlginç bir konu.
Abi sen ün- ünlü tribinden bahsediyorsun aslında. <laughs>
Yo, hayır. Şimdi şöyle bir şey olduğunu düşün. Fotoğraf çekildi. Influencer bayıldı, fotoğrafçı nefret etti. Ne yapacağız?
Abi hiç bilmediğim konular ama hani <laughs> doğru diyorsun, harika.
E bu da fotoğrafçı tribi yani. Evet.
Sen <clears throat> kendim üzerinden düşüneyim. Ben çok ünlü birini biri olduğumu varsayayım. Benim bir fotoğrafım çekildi, beğenmedim. Ben derim yok abi ben bunu beğenmedim, bunu yayınlama.
Ama adam, eser kimin işte, anladın mı? Çok güzel bir arada kaldık yani. Adam dedi ki ulan ben fotoğrafçıyım, sana mı soracağım dedi.
Ya Ama fotoğraftaki de benim.
Ama dağın fotoğrafını çektin mi hiç? Dağa sormuyordun.
Ama şimdi tabii daha <laughs> sormuyorum da dağın orada hakları yok. Şimdi ama burada neticede fotoğrafı çekilen kişi benim fotoğrafım bu. Ben müsaade etmiyorum deme hakkına sahip değil mi?
Evet evet ama sözleşme nasıl yapılıyor onu merak ettim işte. Demek ki oradaki sözleşme yapılmıyorsa ne oluyor? Yani çünkü şöyle bir şey var. Bir fotoğrafçının da fotoğraf çekme
Sözleşmeyle bu hak devredilebilir mi ya? Benim yani sözleşme işte ne çekersen çek ben karışamayacağım.
devredilir. E sen
İstediğin gibi yayınlayabilirsin diye devredebilir miyim ben bunu?
model tutuyorsun mesela. Reklam çekimi yapıyorsun. Model ben istemiyorum deme hakkına sahip mi orada yani?
Doğru değil. Ama orada model model zaten. Yani demek istediğim şu.
Burada da bir şey tamam.
Hayır hayır yani şu, şunu söylemek istiyorum. Yani ben orada model zaten orada genelde isimsizdir. O modeldir.
Kim kime para ödüyor'ya geldi şimdi bak. Kötü bir tarafa geldi yani aslında. Çünkü ünsüz biriysen ben fotoğrafçıya para ödüyorum. Yo, her zaman fotoğrafçıya para ödüyorum.
Yo tamam işte ama model orada model senin dediğin model ünsüz kapsamına giriyor.
Ha yok mesela dedim ki ben Tevfik'cim gelir misin model olarak senin çekimde kullanacağız. Şimdi ben sana para vermek zorundayım. Sen de bana dedin ki Bager gel benim güzel fotoğraflarımı çek sosyal medyaya koyacağım. Sen bana para vermen gerekiyor gibi bir durum var ya.
<laughs> Para mı konuşuyor abi bu işte?
Biraz biraz kimin talep ettiği, diyaloğu başlattığı önemli gibi. Ve denkken yani iki kişi denkse beraber bir proje ise kavga güzel kavga çıkar orada yani aslında.
Abi işte orada hiz- hizmetin ne olduğuna göre değişiyor demek ki. Tamam mı? Yani ben bir birinden fotoğraf çekme hizmetimi alıyorum. Yoksa birisi benden fotoğraf çekilme hizmetimi alıyor.
Tam ailede olmuyor mu bu? Ailede bir fotoğraf çekiyorsun. İşte kardeşlerden biri isyan ediyor. Ben kötü çıkmışım onu hiç koymayın diyor. Başka da fotoğraf yok.
Başka fotoğraf yoksa o anlaşılır bir şey ama o an çekme imkanı varsa hadi bir daha çekin deyince kıramıyorsun onu söyleyen veledi.
Tamam. Evet. Yani dolayısıyla bu işte şey bir konu yani. Hani ama hatıra ama koyacağız ama koymayacağız falan. E, ilginç bir konu yani. Çünkü
Kişi sayısı arttıkça herkesin memnun olduğu fotoğrafı bulma olasılığı eksponansiyel olarak <laughs> düşüyor değil mi?
<laughs> tabii tabii. O ama şey var şimdi o da çok ilginç. Mesela bir sürü yazılımda var artık cep telefonlarında var. beş altı fotoğraf çekiyorsun. En iyileri birleştiriyor.
Öyle mi? Suratları, suratlar için geçerli değil mi bu?
Tabii tabii. Aynen öyle. Mesela gözü kapalı çıkanların gözü açık halinden yazılım karar veriyor.
En iyiye kim karar veriyor? Yazılım mı karar veriyor? Ha tamam. En iyi derken burada daha teknik, gözünün kapalı olması gibi şeylerden bahsediyoruz.
Tabii tabii. Mesela yüzü hareket etmiş, flu çıkmış, onu tespit edebiliyor.
Ha, yoksa ben şişman çıkmışım bu açıdan mı şey yapmıyordur herhalde.
Net olduğu karede alıyor.
Bir süre sonra oralara girebiliriz yani.
Değil mi?
Hani.
Ay ne salak gülmüşüm mü falan şey anlayabilir. Yapay zeka anlayabilir herhalde.
Evet. Çünkü şey çok ilginçti mesela, hatırlıyorum ya, ince çek diye bir kalıp vardı yani. Ben çocukken annem sürekli söylerdi, beni ince çek. Yani o bir şey gibiydi yani. Ne demek o falan, ince çek yani. Gerçekten bir bilgi var orada baktığında. Yani ben ince çekin ne olduğunu bir yapay zekaya train ettirebilirim mesela. Onu anlayabilir.
Ettirebilirsin. Hatta şey de ettirebilirsin. Yani kendi beğendiğin beğenmediğin fotoğrafları etiketlersin. O az çok yüzünün hangi açıdan, nasıl güldüğünde kendini beğendiğini, gözlerinin konumu nasılken kendini, bunların hepsini öğrenebilir.
Ama orada da garip bir konu var işte mesela. Yani şeye bakıyorum şimdi, influencer'a gireceğim geri. Mesela onların hazır pozları var. Aynı pozu veriyor mesela. Yani tek pozu var, anladın mı? Neredeyse. Yani beş tane pozu var atıyorum. Sadece onları veriyor mesela. Yani doğal görmüyorsun. Yani fotoğrafı çekeceğim deyince bir kafa eğiliyor, bir açı geliyor falan böyle.
Ama bu normal değil mi ya?
İşte o da öyle bir şey. Mod, gerçek değil işte, onu demek istiyorum. Modelleniyor yani. Orada bir gerçeği başka türlü bir değiştirme var. Yani o zaman direkt kafanı üç D olarak koyalım oraya. Sen fotoğrafa verme pozunu zaten. Biz senin en güzel halini biliyoruz. Hatta şey var ya şu anda. Yani bu yakında olacak. Biz online buluşuyoruz ve kötü makyajlı, saçımız başımız dağınık oluyoruz ya. Şunu konuşuyorlar. Senin en güzel halinin modelini yapıp e, şu anki darmaduman halinin kameradan verisini alıp en güzel halini gösterecek kamera. Yani sen yeni uyanmış olacaksın, gözlerin pört demiş falan ama selfie çektiğin zaman o en güzel halin, makyajlı halin, yani zayıf halinle çıkacak mesela fotoğraf. Ya o da on sekiz yaşındaki.
Bu ihtiyaç evden çalışmaya başlayınca ortaya çıktı herhalde. Sabah toplantıya geliyorsun, yeni uyanmışsın.
Evet. Ama şey çok ilginç bir konu işte. Yani madem her çekimde makyaj yapılıyor, saçlar başlar ayarlanıyor, aynı poz veriliyor. E kardeşim onun datasını çıkartalım, uğraşmayalım o zaman yani. Sen istediğin pozu ver. Biz o karakteri o poza sokalım.
Kolay mı ama o sırada benim dudağımı, sesimi analiz ederek o modelin de ağzını burnunu oynatması?
Yani şu an değil ama yani Samsung yeni telefonunda e, buna giriyor, iPhone da giriyor. Hani bu LiDAR ve e, True Depth sensörlere giriyorlar. O yüzden e, muhtemelen on yıl içinde bu dediğim bir yazılım özelliği olarak olabilecek bir şey gibi duruyor.
Peki abi influencer ne demek?
Etki eden işte.
Bizde genelde influencer e, neye etki eden tabii.
İdol gibi.
İnsanların düşüncelerine etki eden eyvallah da hani Daha çok sanki takipçi sayısıyla ölçüyoruz gibi bu mevzuyu.
E, ama öyle takipçi sayısı tek etken değil. E, kantitatif bir etken yani sayaç ama e, etkileşim ve takipçi sayısını e, alırsan, yani mesela şöyle örnek vereyim. Tabii ki bunların kalitatif ölçümleri yapılabilir ama yani ben bir kıyafet giydim diye insanlar o kıyafeti giyiyorsa, ben saçlarımı X yaptım diye yapıyorlarsa, ben kaşıma işte bir hızma taktım diye takıyorlarsa falan. Yani ya da ben e, farklı bir cümle, kelime kullanıyorum diye. Mesela şey de influencer bence yani. Atıyorum birisi şey yapıyor. E, ah çekimdeydik abi. E, şey birisi kapıyı açık bırakmış. <laughs> Pardon. E, mesela birisi bir karikatürde bir kelime kullanıyor. Hepimiz kullanıyoruz mesela. Bu da etki aslına baktığında. Yani orada eskiden idol kavramı vardı. Biz onları etkili yapıyorduk. Şimdi etkili olmak için bir piyasa var. Yani şey sayısı arttı. Ee, etki etmeye çalışanların rekabet sistemi ve borsası var artık galiba. Galiba o, evet.
Mecra arttı. Mecra, mecra sayısı arttı. Eskiden sadece televizyon vardı, dergi vardı. Bunlar da tabii daha şeydi, dinamik olmayan platformlardı. Şimdi
Şöyle söyleyeyim. Bir milyar kişinin takip ettiği binlerce insan var ve biz hiçbirinin adını bilmiyoruz mesela. Yani varyans da arttı aslında. Yani atıyorum on yaşın, tabii bir milyar kişinin takip ettiği bir sürü binlerce insan var ve biz onları bilmiyoruz yani.
bir milyar kişi mi bilmiyoruz derken
Bayağı bir sen senin bilmediğin ama bir milyar kişinin bildiği bin tane insan vardır yani. Yani şunu örnek veriyorum, yani TikTok'ta birini yüz binler, milyonlar, on milyonlar takip ediyor. Senin haberin bile yok.
ben evet TikTok'u hiç bilmiyorum, doğru.
Çünkü Endonezya'da yaşayan on altı yaşında bir çocuk o çünkü yani, anladın mı? Sen, senin medyana giremiyor, kanalına girmiyor yani. Mesela benim çevremde TikTok'tan nefret eden inanılmaz sayıda insan var.
Enteresan.
Ama izleyen de inanılmaz sayıda insan. Çok acayip bir, yani bir divide var orada, bir net bir ayrım var aslında. Çok garip geliyor bana.
Ben kurdum valla. Daha da yeni kurdum. Geçen hafta kurdum. TikTok'un şey bir yapısı var böyle. E, çukur ol, yani içine düş ve çıkama yapısı var. Ya şey, burada çukur derken kalite anlamında demiyorum. Çıkış zorluğu anlamında diyorum. Hatta geri tuşu var e, Android'lerde biliyorsun. Hani ona bastığın zaman çıkmıyor. Yeni yeni bir videoya geçiyor. Ancak iki kere basarsan çıkabiliyorsun. O yüzden hep bir sürükleme. Yani sürüklenme modundasın sürekli. Videodan çıkamıyorum der kelimesinin yani cümlesinin şeyini anladım. Mahiyetini anladım.
<laughs> Evet evet. Ya gerçekten öyle. TikTok'a düşmek desen doğru bir kere. Instagram'a girmek diyebilirsin ama TikTok'a düşmek yani. Hani o birçok anlamda öyle.
<laughs> Değil mi?
Ben de öyle. Yani bir düştüm mü bir saat çıkamıyorum. Ben TikTok'u çok eskiden kurmuştum. Musical.ly'ydi o. Ee, yıllar önce kurmuştum. Ve böyle anlamayıp çıkmıştım yani anlamak için. Çünkü yüz yirmi milyon kullanıcısı vardı, onu biliyorum. Ve ben sinir oluyorum böyle şeylere. Yani yüz milyon kişi izliyor, ben niye bilmiyorum diye sinir olan biriydim. Ve çevremdeki hiçbir yetişkin bilmiyordu. Ben de bu şey diyordum ya arkadaşlar, bu gelecek. Gelecek diyordum böyle ve geldi yani. Gümbür gümbür geldi gerçekten. Bence e, video kültürünü domine eden alan TikTok. Yani inanılmaz. İnternet meme kültürü ve videoda açık ara çok önde bir araç. Çok garip bir araç ve üzerinde deney yapıyor gibi. Çünkü bir ünlü gösteriyor, bir ünsüz gösteriyor falan. Böyle takip ettiklerimi görmüyorum yani sürekli keşfetteyim. Ve sürekli deney yapıyor bana yani. Bakalım bunu beğenecek mi? Bakalım bunu işte bunun beğenisini Bager'e kontrol ettirelim.
Evet evet.
Bager beğenirse Tevfik'e gösteririz falan. Sürekli deney yapıyor yani.
Evet evet aynen. Onu ben de fark ettim. Yani hiç takip etmesem de bin kişinin videosuna maruz kalmışımdır yani.
<laughs> Çok garip.
Ama keşfet o galiba zaten. Yani adı üstünde.
Evet, default keşfetteyim ben zaten. Yani. Artık taglere falan düşmem lazım galiba. Bakıyorum nerelere gireyim.
<laughs> TikTok'ta hiç video paylaşmadığım için insanların hala o ağır çekimleri, o işte e, şarkı arka plana şarkı ses eklemeleri nasıl yapıyor onlar hakkında hiçbir fikrim yok.
Evet. Şey yapabilirsin. Benim profilim gizli. Adım da yok. Ya bir adıma var o. Eskiden açtığım adımı açmışım da onu hatırlamıyorum. Yeni profilim gizli, kapalı. Deniyorum. Aile içinde birbirimize paylaşıyoruz yani ve deniyoruz, öğreniyoruz. Çünkü kızım için
Gizli kapalı profil var mı ya?
var var tabii tabii.
Tamam, ona bir bakayım ben.
Yani çünkü şey aslında bir tür video editleme ve video işte yani atıyorum çocuğa video editleme öğretmek istiyorsun. Tamam işte güzel araç yani. Hani
Allah Allah, hiç denemedim. Bakacağım. Az sonra. Bu programı kapattıktan sonra bakacağım.
tamamdır. Tamamdır. TikTok'a düş bakalım.
Hatta kapattık. <laughs> Hadi bakalım.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşça kal.